<laughs> Acaba başrol tanıtım videosu üstünden ne kadar geçti? Ana, ne zaman oldu ya? Merhaba, ben Soya. Başrol serisinin yapımcısıyım. Gördüğünüz üzere bir süreliğine ortadan kaybolduk. Minik bir süre ya. Ama merak etmeyin, geri döndük. Projelerimiz üzerine sıkı çalışmaya da devam ediyoruz. Ama asıl konuya gelmemiz gerekirse... Hadi başlayalım. Evet, <laughs> mükemmel bir soru. Başrol birinci bölüm ne zaman çıkacak sorusu için maalesef ki bir cevabım yok. Zaten küçük bir ekibiz ve olabildiğince hızlı çalışıyoruz. Elimizden geldiği şekilde uykumuzdan ve özel hayatımızdan ödün vererek diziyi hızlıca bitirmeye çalışıyoruz. O yüzden sizden biraz daha beklemenizi rica edeceğim. Ama size gerçekten güzel bir içerik çıkaracağımıza söz veriyorum. Hadi size kendimizi affettirmek için birkaç spoiler verelim. Spoiler vermeye bayılıyorum. Hoppala, seni şuradan bir alalım. Bakalım, bakalım, bakalım. <laughs> Buldum. Açıl, açıl. Evet. İşte bazı önemli karakterler. <laughs> Bakın, bakın. Çünkü bir kez görebileceksiniz. Hmm. <laughs> Şimdi de intromuzun bitmiş haliyle beraber bu videonun speed paint'ini sunarım. Ha, bu arada telif hakları bize aittir.
Kime inanacaksın bilmek isterim. İhanetin ağır gelecektir sevgilim. Çabana hayran kalırım. Tabii başarılı olursam intikam işinde. Kurban sanmışsın gibi bakma bana. Hikaye şimdiden hemen başladı. Geri dönüşü yok bundan sonra. Kolayca silinmez günahlarım.
Amacım seni mutlu etmek değildi. Tek istediğim uçamaktı elbette. Kurtarılamam artık ben sandım. Artık tek istediğim bu işi bitirmen. Gözlerimi açsam şimdi deseler, bunların hepsi kocaman bir hayaldi. Oysa ki şimdi tamamen değiştim. Ufkumu genişleten rolüme giriştim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Takip etmeyi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Soya kaçar.